Hop aldım. Hop aldım. Aha. Seninkinden aldım galiba. Seninkinden aldım galiba. Hop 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 hop. Oy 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 oy.
Yok abi, abi dur bekliyorum seni.
Yine günde 2 kez balığa gitmeye başladık arkadaşlar. Hazırsanız yine balığa gidiyoruz. Abi niye hep özel harekat taktikleriyle girişler yapıyoruz?
Lan dur.
Oha! Oğlum ne yapmışlar buraya? Su mu yükselmiş? Su yükselmiş.
Su yükselmemiş oğlum. Bu
Su nasıl yükselmemiş oğlum?
daha çok burayı uzatmışlar.
Ay şaka yapıyorsun sen. Ana oğlum adamlar almışlar lan.
Aynen buraya almışlar.
Oğlum böyle bir şey var mı? Dalga mı geçiyorlar?
Var oğlum almışlar. Daha giremeyiz buraya. Bundan sonra yani.
Üzüldüm şu an ya. Şaka gibi ya. Oğlum adamlar nasıl almışlar?
Gördün mü?
Satın almışlar gibi sanki. Şaka gibi çok üzüldüm şu an ya. Gerçekten çok üzüldüm. Şurada aldığımız balığın haddi hesabı yok.
Aynen şuraya girip devam edeceğiz. Başka
Abi ağır üzüldüm ya. Terbiyesiz, karaktersizlik bu ya. Yavşaklık yani. Ya bu meranın da içinden geçmişler ya, şaka gibi. Aldı. Aldı, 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 aldı. Sessiz, sessiz, sessiz. Aldın mı lan? Mırmır değil mi? Helal lan. Aha çok kötü gidiyor, çok kötü. Bu tarafa gel, bu tarafa geç, bu tarafa geç. Bu tarafa geç, bu tarafa geç. Koptu mu? He? Mırmır, mırmır. Mırmırdı. Var dedim abi, sana dedim ben. Burada banko vardır yani işte. Burada banko vardır. Olmama ihtimali yok yok. Şaka gibi bir de yanında kepçe de getirmedim. Getirmedim. Maşa var, sorun yok. Levrekse yak. Cugara yak. Işığı kapıyorum ya. Burası yeterince ışıklı zaten. E ben nasıl? Cımbız da yok. Ah. Gulbün pembesini atlatabilecek bir kuvvet yoktur yani. Bunu sabah mırmır aha vuruyor vuruyor vuruyor. Aa, bıraktı. Çok güzel, ağırdı. Ağırdı. Harbi ağır balıktı.
Küpez var herhalde ya.
O da olur abi.
Maşa, kepçe falan da getirmedik. Bakalım nasıl olacak.
Ugh. Brother, ugh. What's that?
Arkadaşlar videoları beğenin. Siz videoları beğendikçe, yorum yaptıkça biz daha teşvikleniyoruz. Daha çok ava gidiyoruz. Daha güzel yerlere gidiyoruz. O yüzden sizin desteğiniz çok önemli. Abone olmayanlar da abone olsun. Abi hava arkaya biriktir. Bir girdi, çok güzel girdi yani. Çok zevkli abi. Sabah Mırmır avındaydık. İki ayrı video olarak izlersiniz arkadaşlar muhtemelen siz bunu. Akşam yine Mırmır avına geldik. Adam aldı bir tane, kaçırdı. İnşallah biz de bir tane denk getirebilirsek. Aa aldım, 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 aldım. Aa kendi aldı. Hop aldım arkadaşlar. Çok güzel. Of of of, aa bıraktı. Tasma atamadım. İnerken kendi aldı, inerken. Koptu mu? Hii, koptu. Allah belanı vermesin. Hii. Hii. Şerefsiz. Çok güzel balıktı. Anam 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 anam. Jiget ver. Jiget ver, jiget ver, jiget ver.
İnce küçük mü?
Abo. Hii. Neydi lan? Ben şok. Boğazıma vurdu balık. İnerken alır mı lan? Bir de ip açık. Terbiyesizlik. Yani bekliyordum böyle bir şey ama abi inerken aldı ve ip açıktı. İnanılmaz bir şekilde götürdü. Kapadım. Kalamayla beraber gitti ve kesti. Ne alaka bilmiyorum. Kesti yani. Şansımız yokmuş ama güzeldi. Güzel kalama aldı. Akın abiye de yaptı aynısını inşallah. Ama bak bende bir totem vardır. İlk balık kaçarsa ben daha balık tutamıyorum. İnşallah o totem yalan olmuştur. Adam yine ister.
Biliyorsun ben İstavrit'te professional bir adamım.
Gel.
Nasıl? Gene bir cenabetliğimiz var ama.
Özel bir şey yapmadım yani.
Oo boya bak lan.
Özel hiçbir şey yapmadım. Bak kendi kendine aldı.
Eko ne oluyor?
Bana da ver bak.
EcoGear silikon. Olan balığı alıyor ama. Değerli bir silikon, biraz pahalı ama zamanın kısıtlı, ömrün kısıtlı, ben bir balık alacağım diye günlerce uğraşamam diyorsan mecbur EcoGel kullanacaksın.
Allah Allah.
Vallahi çok iyi ya. Ben Eco kullandığımdan beri abi diğer hiçbir silikonu kullanamıyorum neredeyse. Bak gördün mü?
Akın abi suyun içinde nasıl?
Of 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 of. Oy oy oy, çok güzel. Oy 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 oy, maşallah maşallah maşallah. Anam o kadar büyük değilmiş.
Akın abi sanki engelden atlı seviyesine takılıyor.
Oğlum hasta lan bu balıklar. Oy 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 oy.
Suyun 09 alabilir miyim?
<laughs> Sakatla bunlar.
Alsana lan. Oo güzel. Güzel güzel.
Küçük istavrit yoktur. Yanlış merada istavrit tutuyorsundur. Bu işin içinde keyif var moruk.
Oğlum lider koparacak. Oğlum abi kamış kırılacak ha. Yavaş çek amına.
Çok hareketli bir şey.
Oo. Mırmır mı? Kalama güzel. İspari de olabilir. Göremiyorum. Oy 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 oy. Mırmır sanki. Oy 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 gel gel kolyoz kolyoz kolyoz. Kolyoz yor abi.
Gel al sağdan al.
Oy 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 oy. Ona mırmır.
Gel sağdan al.
Nasıl alayım onu? Mırmır değil lan, ne o? Vallahi bak ne lan o?
Gel sağa gel. Koparacak.
Vay abi şöyle şeye bak.
Of anana maşallah.
Uy. Bu maşa.
He?
Hiçbir maşadan, bu hepsinden kaçar. Bundan kaçamaz.
Bundan kaçamaz değil mi?
Gamakatsu.
İşte o gün tuttuğumda böyle bir şey.
EcoGear. Ana.
Göster ustayı da.
<laughs> Sen dalga geçiyorsun. Gitti be. 0.9 var. Vay yamyama bak sen. Su üstü almıştır ya bu, dipte almaz.
Ha?
Su üstü almıştır o. Zaten Eko'ya su üstü falan işlemiyor. İnerken aşağıya takip etmeye başlıyor balık. Bu yüzden değerli. Bir paket alıyor abi adam. Daha silikon bile almıyor.
Yumuşak ama ya.
Hop aldım. Hop aldım ha. Seninkinden aldım galiba. Seninkinden aldım galiba. Hop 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 hop. Oy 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 oy.
Yok abi atmıyorum, bekliyorum seni. Kamera açık mı?
Açık.
Kamera nerede bu ya?
Gitti.
Hadi oğlum.
İskele miskele yalan oldu.
Ben alırım onu.
Bir şey kalmadı. İskele miskele altına gitti ama. Of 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 of. Bizim buydu.
Oğlum bizim gidecek lan.
Oğlum ip mi kaldı?
Kim mi bir tık?
Hayır hayır saçmalama. Hayır hayır hayır. Ben sıkma bilmiyor muyum?
Yok oğlum belki çıkamaz.
Gelirse. Aha.
Bayağı büyük lan bak.
Değil. Seninkinden. Seninkinden. <laughs>
Çek ben onu.
Ay yok bırak bırak hiç alma. Bırak. Sakın bak abi. Lidere midere dokunursun.
Almayacağım mı şuradan?
09 amına.
Şuradan almayacağım oğlum.
Yok yok alamaz.
Nasıl almalısın?
Alırım lan ben.
Sen alacaksın maşayla. Oraya aynı. Oy vay yam yam. Demek ki buymuş. Sabahtan beri bizi uğraştıran buymuş. Abi sırtı mırtı fark etmez. Bir yerinden tut. İpe sakın dokunma.
Ben alacağım.
Sık sonradan. Dur. Acele etme, acele etme. Heh. Lan tamam. Hayır sakın yapma onu, yapma.
Tamam buradan gitmez.
Ben ne yaptım?
Ben kaldım lan arada.
Lan gitti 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 koptu.
Vallahi alamadım amına koyayım.
Abi ama <laughs> çok acemilik.
Çok acemi biliyorum ya.
Ağır acemilik. Gitti küpesi. <laughs> Her şey kayıttaydı Akın abi. Ah be gitti. Güzeldi. Çok keyifli ama.
Çok keyifli evet.
Oğlum iskelenin altına gitti. O nasıl takılmadı lan oradan? Manyağa bak ya.
Acayip değişik bir balık.
Çok güzel aldı ya. Bir de ağzında gitti jiget ya.
Ben sana geri alacağım.
Ağzında el... He?
Geri alacağım.
<laughs>
<laughs> Gitme getireceğim. Bu dip balığı değil değil mi bu?
Ben de anlamıyorum ki bu ne? Bu normalde orta su balığı. Yani istavritlerle aynı besinleri yiyen bir balık. Garip ama anlamadım. Dipte yiyor. Çok saçma bir şekilde. Mırmır gibi yiyor aynı.
Evet, mırmır gibi yiyor.
Allah Allah.
Hoppa.
Of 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 muazzam. Muazzam.
Aldım galiba.
Muazzam aldın abi. Aldın. Bu tarafa doğru çek. Şimdiden çek. Bu tarafa doğru pompala. Bana doğru pompala. Yanlış çekmişsin. Diğer tarafa giderse tehlike. Kamışı bana yatır.
Bu tarafa geç.
Topluyorum ben.
Top istavrit mi bu da?
Değil abi, ne istersin? Oy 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 oy.
Mı lan?
Oy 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 oy.
Ver bana.
Dur ha aslan yerim var.
Gel lan.
Oy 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 oy.
Of.
Abi bu ne? Gemi gemi gemi. Oo! Kamışı bu tarafa git.
Oo.
Kamışı bu tarafa git.
Bir daha amına.
İp bitti. Bu tarafa git.
Bir daha amına.
İp bitti lan.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Buradan alırız. Şuradan alırız.
Buraya gel.
Anam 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 anam.
Evet, köpek balığı geliyor.
Daha önce çok savaştım ya böyle büyük balıklarla.
Yasin'in olduğu yere gel.
Abi çok güzel. Getir lan getir.
Evet.
<laughs> Yok yok aynısı.
Buradan mı aldın?
Aha. Getir, tek atacağım. Getir, kuruldum.
Ananı sikeyim.
Buraya getir, buraya getir.
Dur dur oğlum bir dur ya. Panik yapma ya.
<laughs> Ben Akın abinin tekneleri çekeceğim. Balığı boş ver. İş güzelliğe bak, gel. Gel. Uzaklaştır. Ananı.
Öyle.
Kopmadı. Koptu mu?
Benim şey.
Ay ağzından mı çıktı?
Evet.
Oğlum alta gitti lan o.
Çıkmadı lan o.
Bir ağzındaydı ya.
Şaka yapıyorsun.
Balık alta gitti ha.
Aa! Oğlum nereye gitti o?
Yasin ödeştik.
O ağzından nasıl çıktı la? Abi kepçe lazım, büyük balık.
Kepçe lazım ha bayağı.
Peki. Koptu.
Bağırma. Niye bağırıyorsun? Ordulu. Ne yapıyorsun?
Dur dur çok dur dur çok çok lan. Kopar gel burada bağlar.
Önceki gördüğünüz balığın adı artık o. Aldım.
O mu geliyor?
Yok o değil. O değil, istavrit. Oş. Oğlum bir balık zıpladı ileride. Aha kaçtı o da. Bir balık zıpladı ileride. En aşağı 12 kilo. Taş.
Ya ben koparttım.
Bak ne yapacağım?
Onu ben koparttım.
Aldım, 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 aldım. Oo, bıraktı. Bıraktı. Aa çok güzel aldı. Ya deli misin oğlum ya? Bu nasıl bir balık ya? Terbiyesiz tavuk ya. Yemin ediyorum. Çıldırttı bizi bu gece ya. Zevkten dört köşe olduk. Evet Akın Bey, sizi de görecektik. Sürün. Hain Kostov.
Yeter artık da diyebilir yani. 4 tane şehit verdik.
O ağzında jiket olanı almamız lazım.
Ağzında ciğer olan var. Bir tanesini kayanın altına soktuk. Diğeri kesti kopardı. Bir tane aldık sadece. Olsun ama. Dedim ya zaten lezzetsiz bir balık gelse de salarız bir daha yani uğraşmayız. Bir tane yeter. Bokunu çıkartıp da abi eğlenmek. Mevzu eğlenmek değil mi? Bugün salarız, yarın yakalarız. Öbür gün yakalarız.
Güzel bir şey aldım.
Doğal.
Aynısı galiba.
O. Ne aldın? Onu aldım. Yok. Ne o?
Tabii.
İster sanki ya. Yok o küçük ya. Aa yo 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 güzel. Aynısı.
O.
Ama yavru. Biraz küçük. Getir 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 böyle getir. Oy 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 oy. Anam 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 nasıl eğlenceli? Nasıl eğlenceli? Nasıl eğlenceli? Ah, eli ayağı boşaldı. Bak titriyor şu an.
Yok da oğlum bu. Bu mu kazanacak, ben mi kazanacağım?
O hiç belli olmaz. Kaldırma. Bu bir tık küçük ama bir şey olmaz. Kaldırma, yapma öyle yapma. Havaya kaldır. Havaya kaldır kamışı. Havaya kaldır lan.
Al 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 al.
Dur bekle. Yapma ya.
Al.
Aa bu kolyoz. Ananı avradın. Oğlum kolyoz getir dedim.
Kaç.
Kolyoz aldı adam.
Bakayım lan. Hakikaten kolyoz lan.
Şansım böyleyse amına koyayım.
Bu var ya musibet.
Helal lan. Oğlum şaka mısın ya?
Helal lan Yusufi.
Oğlum kolyoz aldı adam. <laughs> Foto.
Kaydı açtığına göre balık gelecek. <laughs>
Açtım. Gelecek.
Kamış.
Nasıl bir zevkti abi kolyoz? Ha?
Yani şey değil.
Helal ha, hala titriyor şu an.
Kapatmayı bırakmıyor. Sürekli atıyor.
Hayır kafa atmıyor ki. Basıyor gidiyor hayvan ya. Palamut ailesine işte arkadaşlar. LRF ile tutabildiğimiz bir palamut.
Arkana gelen kolyoz olabilir bu arada.
Bir de
Tak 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 tak.
Hissettiysen açıyorum. Gamakatsu çok esiyormuş. Şu an onu fark ettim. Gamakatsu diyorum. Gekkabejin. Tasma atınca ta sapına kadar esnedi. Evet dostlar, inanılmaz güzel bir avdı gerçekten. Hiç beklemiyordum potansiyelin olduğunu. Hatta Akın abi evden çıkarken dedim ki kamerayı alsak mı Akın abi, bak hayatta şöyle der bak sürekli. Ya alma ya, kamerayı alınca bizimle ilgilenmiyorsun falan da filan da. <laughs> İlk defa şey dedi. Valla hiç belli olmaz dedi. Belki balık çıkar dedi falan filan dedi. İlk defa şaşırdım. Aldım o yüzden kamerayı. İyi ki de almışım. Gerçekten güzeldi. Şşş. Kolyoz molyoz arkadaşlar. Havada uçuyor. Çok güzel bir hayvan ya.
Bebito al şu ekocu yeri. Al başımı elimden bir kaza çek.
Muazzam bir hayvan gerçekten. Hadi bakalım, bu şekilde güzel avların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bay bay.